Daha öncesinde de katılım gerçekleştirdik. Çok daha farklı fuarlarda ama ALUEXPO'da evet. Şu an için karşılıyor. Çünkü dünyanın birçok bölgesinden hem Asya hem Avrupa birçok noktadan katılımcılar gözlemliyoruz. Hem de iç piyasanın buradaki talebini de çok iyi bir şekilde gözlemliyoruz. Yani şu an için olumlu gidiyor. İlerleyen senelerde tekrardan katılmayı isteriz. Bulduk ve şöyle ki çok farklı aslında alüminyum ekstrüzyon sektöründe de çok farklı noktalarda aslında bilindiğin çok daha dışında farklı üretim metotlarıyla karşılaştık. Yani bu yön bizi çok heyecanlandırdı. O yüzden çok memnunuz. Çok farklı üretim metotları, çok farklı malzemeler gördük. Çok farklı insanlarla tanıdık. Bu bizim için güzel bir, olumlu bir gelişme. Sektörel anlamda iyi buluyorum. Çünkü sektör bilinci burada uyanıyor. Hem yurt içi piyasasında bir bilinç de uyanıyor. Çünkü biz daha çok kalıp tedarikçi, yani kalıp ham malzeme tedarikçisi bir firmayız ve uygun kalıp teknolojilerini, uygun kalıp kalitelerini anlatma fırsatı bulabiliyoruz şu an için bu fuarda. O yüzden çok memnunuz ve bizim için de ve ülkemiz için de, yurt içi piyasa için de güzel bir gelişme. Ziyaretçiler çok meraklı gerçekten, ilgi de çok güzel. Hem okul anlamında, üniversiteler anlamında, şirketlerin dışında da çok fazla da bilgi var. Bu bizim için de çok mutluluk verici. Çünkü sektörü anlatıyoruz, ne iş yaptığımızdan bahsediyoruz, kabiliyetlerimizden bahsediyoruz, insanlara kendimizi tanıtıyoruz. Bu çok güzel bir şey. Çok memnunuz. Bu çok güzel hissettiriyor gerçekten çünkü kabiliyet noktasında gösterdiğimiz yenilikçi ve Türkiye'de ilkleri başardığımız bu yenilikleri paylaştığımızda insanların tepkileri ve bizi tanıma hızları da bir oranda artıyor ve kulaktan kulağa birçok sektör arasında dillendirilerek aslında alüminyum sektörü çok görünüşte çok büyük ama içerideki kişiler ya da içerisindeki kontak çok ufak. Duyulan bir şey çok çabuk bir şekilde yayılabiliyor ve birbiri arasında bir geçiş çok hızlı bir şekilde olabiliyor. O yüzden bizim için çok önemliydi. Çok mutluyuz burada olduğumuz için, kendimizi tanıttığımız için.